Merhaba Arkadaşlar, ben Abdullah, Minecraft Survival Games kaldığımız yerden devam ediyorum. Yanımda PawGame'den Ömer var.
Evet merhaba, ben de gideyim.
Hoş geldin.
Karşı. Selam millet, ben Ömer. Bugün sizinle Minecraft Survival Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ya eski kanalda aklımda kalmış. Yanımda Zero Gamer'dan Apo var. Hoş geldin karşı.
Hoş bulduk.
Aga rotan yoksa güneşe doğru gideceğim.
Güneşe mi gidiyoruz? Ya ben karşıya gidiyordum ama yani benim karşıya.
Tamam, ben seni takip edeceğim o zaman.
Ya benim rota yok yoksa.
Abi, abi çok iyi şey aldım lan.
Oo abi ya, bu ne, hepsi gidiyor. Tamam, ben seni takip ediyorum.
Tamam gel. Bu arada kanalı aşağıda var.
Aynen.
Abone olabilirsiniz.
Ömer'in kanalı da aşağıda.
Yani senin toplam kaç tane video var senin kanalda?
28 oldu herhalde.
Hepsi de bayağı kaliteli videolar. Kanalda kişiler ama işte emeğinin karşılığını alamıyorlar yani. YouTube böyle bir şey abi.
Aynen.
Gel. Gel.
Ay. Ya bir de bu biz de şöyle bir duyuru yapayım hatta.
Oh.
Bundan sonra Adventure Map'lere başlayacağız.
Adam kesin.
Kılıcın var mı?
Var.
Dur, şurada chest gördüm. Aa, taş kılıç.
Helal gel. O şeyin içine.
Lan.
Oh güzel armor çıktı gel.
Chest'ler değişti lan. Kılıcın ne senin?
Tahta.
Evet tamam. Al şunu istersen, kılıcı taş.
Al aga sen de şunu. Hayır hayır atma, sakın atma, al onu.
Ömer vallahi bak gıcık ediyorum beni.
<laughs>
Lan ben nasıl çıkacağım buradan ha kapı?
Ha kapı varmış. Aga gel rotaya git.
Korktum lan.
Gel. Şu kapıyı bir açayım.
Bunlar.
Aga sen de buraya gel istiyorsan bayağı güzel tier 2 var.
Nereye lan?
Burada.
Ha.
Böyle şey dolaşırken bulmuştum bayağı.
Ben vallahi şeye gidiyorum. Şu rüzgar şeyleri var ya.
Hı.
Genelde bu map çıktığında çıkıyorum odadan ama. <laughs> Yani o girdiğim zaman oraya gidiyorum ben.
Ben bunu seviyorum.
Burası da bir rota oldu.
Bak orası, orada tier 2 var.
Oo yukarıda adam.
Şurada tier... Gel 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 çabuk gel. 2 diamond. Oh shit. Gitme gel.
Ne oluyor lan? Nerede tier 2?
Al, aldım tier 2'yi, bir tane daha tier 2 var. Bak buralarda hep. Oh güzel şey.
Oha, ok attı biri. Adam geldi.
Lan
Ölme ölme. Abi tamam tamam.
ya öleceğim. Bir kalp.
Son anda vurdum var ya.
Oh. Oh. Abi şu an al bir kere. 2 diamond'ım var. Ölmememiz lazım.
Chest plate var mı demir?
Shit bas, shit bas. Yok.
Sen şimdi şunu bir al.
Niye oğlum? O zaman diamond kılıcı sana yapacağım.
Lan. Abi yok, sen kendine yap. Benim bir yemek yemem lazım. Şunu.
Atayım yemek.
Yok, var var. Uf.
Canımız bir dolsun öyle çık.
Heyecanlandım lan. Abi bir yere yakak ya.
Yani
FNS'im var ha.
şeyin var mı Iron'ın? Iron...
Iron var.
Oh. At bana Iron kılıç yapalım, bana da diamond kılıç.
Dur. Şurayı bir yak. Şuraya bir item boşaltalım.
Şimdi sendeki sana bana benden verecek bir şey yok. Kaskın var mı fazladan?
Yok. Yani deri vardı, o da attım ateş.
Tamam, bende altın var zaten. Şuna şunu at. Sulu map mi lan bura? Yok, at.
Yok.
Şu kalsın, şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at, şunu at. Lan ne attım lan öyle?
Falan kaç tane? Havuç attım.
Havuç mu attım?
Evet.
Neyse. Başka da şu, şu. Tamam. Şimdi sana şöyle yapalım.
Tamamsa gidelim.
Bir dakika. Tamam.
Hadi. Hemen bir diamond kılıç yapmam lazım. Ya bana iron atsana.
Ha, al.
Ya da sen dursun.
Al, al, tamam.
Hayır sen de dursun.
Çubuk.
Ölürsem.
Çubuğu tamam.
Kanka shift basarak gel. Tamam. Pastayı alalım şurada.
Nereden çıktık lan biz?
Bak şurada da şurada almışlar herhalde. Şu alttaki ceviz almışlar. Gel.
Güzel rotaymış. Pro.
Geldiğimiz yere geri gidelim. Orada crafting de var, gel.
Hadi.
Abi güzel ya.
Lan oradan girdik, buradan çıktık lan.
Abi kesin oyun bizde ha. Vallahi bak.
İnşallah.
Arkamızda adam var, çabuk gel, çabuk gel. Arkamızda adam var.
Oo.
Merdivenlerden çabuk çık, diamond kılıç yapmamız lazım.
Aynen. Lan lan lan.
Çıktın mı?
Çıktım.
Geliyor amık. Yaptım ben diamond kılıcı.
Ben de demir kılıcı yaptım.
Gel buraya, yanıma gel.
Geldim.
Oh tamam.
Oğlum heyecanlandım, ne oluyor lan?
Oğlum adam bak şurada, gel.
Teamers diyor. Şey işaret koymuş.
Red. Dur.
O açmamışlar.
Ver.
Ya da açmışlar, bilmiyorum. Nerede ki lan adam?
Abi gitti daha demin.
Kaçtı lan.
Aynen ha. Aa şurada gel gel. F5'le gördüm.
F5 ile vay be.
Abi şu F5 yap. Abi dur, F5 şeye bastım. Aman. Dur dur gitme. Tamam sen misin? GG helal olsun. Abi şimdi sana ne lazım?
Vallahi bana item gelmedi zaten.
Diamond'ın var mı?
Diamond'ım yok. Bunlar bende var la.
Sen de kal. Olsun. Yemek atayım mı? Çok yemek var.
Yok, bende de var ya.
Şuraya itemları boşaltıyorum. Aga şu sende kalsın.
Şurayı yakayım.
Al, al. Gapple attım, al onu.
Oraya yak itemleri.
Sana gapple attım, onu aldın mı?
Tamam, aldım aldım.
Şunu alayım. Tamamdır ya, şu an durumumuz bayağı iyi.
Adam gelmiyor inşallah. Demir kılıcı yakıyor mu ya da birleştir.
Elması yaktım lan.
Al işte.
Şaka şaka.
Hay aman.
<laughs> Hadi gidelim.
Gel ortaya bir gidelim ya. Ortada adam vardır belki.
Nereye? Ortaya mı gidiyoruz?
Evet. Bu arada bana kanka şey önersene.
5 kişi kaldık ha. Evet.
Bir tane render programı. Camtasia'dan hangi şeyi renderlıyor? 720p seçiyorum, 360p renderlıyor kendi kendine.
Yok ya bak. Neyse biz onu video dışında konuşalım mı?
Tamam.
Tamam.
Aynen. Bu arada şey şöyle Lux bize dedi galiba.
Orta nerede lan?
Braga. Şurada şöyle bir konudan bahsedeyim beyler. Dün değil evvelsi gün Google'un Türkiye'ye şey sağlayan, internet sağlayan uçağı düşmüş.
Aynen.
O yüzden 2 gün önce internetler bayağı bir yavaştı, hatta şu anda yavaş. Daha yeni yeni oluşturuyorlarmış.
Aynen.
Abi team oluyorlar.
Ben de benden dolayı sandım.
Team oluyorlar. Yok aga, herkes yavaş. Adamlar burada bir yerde çünkü yazışmalarını görüyoruz.
Bana yazışma gelmedi ki. Ha gelmiş.
Nasıl
Arkada adam var.
geldim. Neredesin? Gel gel keseriz. Abi ateşin üstüne atladım be.
Tamam GG bu.
Aynen. Okum var, dur. Kit. Kit. Kit.
Olmadı olmadı.
Burada sabah beyler çok bağıramıyorum. Çok kalabalık.
Aynen sabah sabah. Video çekiyoruz.
Aynen. Abi eğildin ama hiç belli olmuyorsun.
Oha adam arkada mı kaldı?
Oho oh yardım. Kes.
Adamsın lan. Elmas çıktı herhalde adamdan.
Çıktı mı? Yo, bana gelmemiş.
Sana gelmedi mi? Oo demir setim.
Ateşe gitti galiba. Hay.
Dur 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 dur.
Yemek atayım mı?
Şurayı yakalım. Ne ateşe gitti?
Yayın var mı? Al yayın.
Yayın var.
Bir dakika. Ateşin üstüne pasta koyarsam ne oluyor? Bir itemları yap da merak ettim.
Bilmiyorum ki. İtem.
Aa, söndü lan.
Sönmedi lan ateş. Aa söndü lan. Neyse ye ye.
<laughs>
Aa FNS gitti.
Bende de bir vuruşluk var efendim. Yakışık. Bıçak işi.
Ne yatıyor? Aa FNS yapıyorumdur.
Yap aga. Ben de bir ok yapayım lan. Çok güzel ok yapacağım.
Tamam.
Gel ortaya. Ben ortaya gidiyorum da yetişemeyeceğim. Tamam.
Aa deathmatch.
Buraya çık.
Aa 2v1.
Yeah, fuck.
Bu video çıktı büyük ihtimalle lan ne?
Çıktı çıktı.
Abi ortayı bulamıyorum ben. Dümdüz gidiyoruz.
Abi buradan dümdüz gel. Attır oradan.
Ha tamam.
Yetişemedim zaten. Okum yok ki. Çok güzel ok yapayım.
Oy adama bak. Team diyorum.
No.
Dur dur bekle.
<laughs> Abi okum varmış lan ok.
Lan abi ya.
Ha, ne oldu?
FPS düştü.
Hah, tamam.
Kanka yardım. <gasps> Ama ben bu ateş yanmalarında. Evet aldık herif.
Hop, itemleri alırız.
Itemlara çok iş keyif. Hiçbir şey almamışım bak.
Tamam, kapışacağız mı?
Canım da olsun kapı. Ama eşit değiliz. Iron Sword yapsana.
Al şu Gapple'ı.
Hayır hayır al onu da.
Diamond Sword'um yapamam.
O
Al.
zaman sen gel. Hayır, hayır.
Iron Sword al.
Sende Iron Sword var mı?
Var var. Şimdi Gapple yemek olacak mı?
Olsun sen yani.
Sende var mı Gapple?
Yok ama olsun.
Yok. Telefon çalıyor, telefon. Tamam.
Adamın telefonu şekli ya. Kaç okum var?
Şimdi. Kaç okum var? 8.
8. At hepsini bana bölüştüreyim.
Senin? Tamam, bir dakika. Şunları al.
Patates.
Yok hayır, attım onu yani.
Ah, 15 15. Şöyle de bunları boşaltayım. Yemek şöyle. FNS olmasın ya.
Efenis olmasın, tamam çıkart. Hatta atayım chest'e.
Tamamdır.
Tamamdır. Dur.
Hadi 3.
Bir dakika. Ya bir ver şu telefonu ya.
<gasps> Abi.
Şunu sessiz alayım bir dakika. Tamam.
Gel. 3.
Bir dakika dur. Neredesin lan?
Buradayım lan.
Ha tamam. Hadi 3.
3 2 1 go.
Lan.
<laughs>
Al sana.
Abi. Of sıçtım abi. Sıçtım abi. Oo! Tamam.
Of. Abi Minecraft kapan şey altı alındı. GG.
Abi helal. Helal olsun. Helal bir videonun sonuna geldik.
GG değil lan, ağzıma sıçtı adam. <laughs> 3 canım kaldı.
Bir videonun sonuna geldik. Apo'nun kanalı da aşağıda var. Abone olabilirsiniz.
Aynen.
Sen de kendinize hoşçakalın. Bay bay.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ömer'in kanalını da aşağıdan bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.